Şimdi yukarıda sayaçla kronometreyi tanımlamış. Yani e, olayımız şöyle, kronometre için sıfırdan başlıyor, gidebildiği yere kadar gidiyor değil mi? Sayaçtaki olay da şöyle, sayaçta aşağıda. E, sen bir süre tutuyorsun, diyorsun ki ben mesela e, yüzden aşağı doğru saydırıyorum. Sayaç bu şekilde oluyor. yüzden başlatıyorsun ve aşağı sıfıra doğru iniyor. Aradaki fark böyle. Şimdi diyor ki Elif ile Salih aynı anda yarışma için aynı anda süre tutmaya başlamışlar. Elif kronometre tutmuş, Salih de sayacı tutmuş. sekiz saniye sonra. E sekiz saniye sonra Elif eğer kronometre tutuyorsa sekizinci saniyededir değil mi? Ve ikisinin süreleri toplamı e, ekran görüntüleri seksene eşit olacakmış. O zaman Elif kronometre tuttuğu için sekizde olacak. O zaman ben seksenden sekiz çıkarırsam yetmiş ikide de şeyin olması lazım. Salih'in olması lazım. Demek ki sekiz saniye sonunda Salih yetmiş ikiye inmiş demektir değil mi? E o zaman Salih nereden başlamış? seksenden başlamış gibi düşünebiliriz. O zaman bu esnada Salih'in sayacındaki görüntü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Salih'in sayacındaki görüntü az önce de söylediğimiz gibi yetmiş iki olur. seksenden başlamış yetmiş ikiye inmiş. E peki biz yetmiş ikiyi saat dakika olarak nasıl ifade ederiz? bir dakika on iki saniye olarak. altmış artı on iki çünkü olarak ifade ederiz. Yani cevabımız Denizli olur.